Ne olur benden uzak gitme, derin hislerdeyim şimdi. Beni sana mahkum etme, bak kafeslerdeyim şimdi, bak kafeslerdeyim şimdi. Özlemim var, özlemim var, benim yare özlemim var. Ne aradı ne de sordu, efkarım var, sitemim var. Satma beni elden ele, atma beni dilden dile. Bekliyorum bir gün gele, kara yaslardayım şimdi, kara yaslardayım şimdi. Özlemim var, özlemim var, benim yare özlemim var. Ne aradı ne de sordu, efkarım var, sitemim var. Canani can kat bu cana, doyam sana kana kana. Canani can kat bu cana, doyam sana kana kana. Ölüyorum sarıl bana, son nefeslerdeyim şimdi, son nefeslerdeyim şimdi. Özlemim var, özlemim var, benim yare özlemim var. Ne aradı ne de sordu, efkarım var, sitemim var. Özlemim var, özlemim var, benim yare özlemim var. Ne aradı ne de sordu, efkarım var, sitemim var.